Merhaba herkese. Ee, Moser'in Lithium Pro L C D on dokuz sıfır iki serisinin kutu açılışını yapacağız. Ee, çok araştırdım fakat bununla alakalı bir detaylı bilgi bulamadım. O yüzden, e, yardımcı olması amacıyla bir video çekmek istedim. Ee, bunu şöyle, e, yeni aldım henüz. Bu bildiğiniz koronavirüsünden dolayı herkes tıraş makinelerine akın etti. Çünkü kuaförler ve berberler kapalı şu anda. Şöyle kutunun etrafını göstereyim ilk önce. Ee, içinden çıkanlar, e, sekiz adet tarak çıkıyor. üç milimetre, altı, dokuz, on iki, on altı, on sekiz, yirmi iki ve yirmi beş milimetre olmak üzere. Ee, tarak var içerisinde, makas var. Ee, çantasıyla birlikte geliyor. Arka tarafta özellikleriyle alakalı, kullanımıyla alakalı bilgi verilmiş. Burada Türkçe bir açıklama yok, herhangi bir açıklama. Ee, cihaz bu arada onu da araştırmıştım ama bulamadım. Burada iki bin on altı yılında üretildiği ilk yazıyor şurada. Evet, burada Wiley Clipper Corporation diye. Şimdi kutu açılışına geçelim isterseniz. Bir yandan şöyle biliyor. Burada bir teşekkürler yazısı var. Kutu aynen bu şekilde geliyor arkadaşlar. İçinde direkt çantayla geliyor. Çantasını çıkaralım. İçinde, e, işte garanti belgesi, Wiley'in sunduğu belgeler var. Burada saç kesme makinesiyle alakalı işte burada bir numaralı aparatla işte nasıl temizlik yapılacağı, saçın altını üç milimetre üstünü yirmi beş milimetre ile kesilmesi gerektiğini. Bu arada cihaz arkadaşlar suda yıkanmıyor. Burada da gösteriyor zaten. Diğer cihazlar gibi değil bu. Ee, içinde bir fırçası var. O fırçayla temizlemenizi istiyorlar. Burada da görüntüğü gibi, e, ağzına eliyle açıyorsunuz. Burada detaylar, garanti belgeleri, işte ayrıca ilave fatura geliyor bunlara ilave. Burada çok kapsamlı bir şey yok. Burayı geçiyorum. Asıl önemli konu burada. Çantamızı açalım. Moser logolu bir çanta geliyor. Evet, ürünün açılışı aynen bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, şimdi çıkıyor. İçerisinde şöyle bir gözükmüyor galiba. Şöyle bir tarak var.
Ee, makas geliyor. Burada bir evet. Şöyle bir içinden yağ çıkıyor arkadaşlar. Cihazın yağlamak için bir yağ çıkıyor. Başlıklar burada. Taraklarımız. E, numara numara belirtmişler burada. Şöyle yapayım daha rahat anlaşılır. İşte No dört on iki milimetre. No yedi yirmi iki milimetre. Ee, bu kaçmış? No üç dokuz milimetre. No altı on beş milimetre. Bu şekilde üç tane daha var işte yirmi beş milimetre olan bu. Şurada on altı var. altı milimetre. Ve bu da en küçük olan üç milimetrelik tarak. Burada şarj e, adaptörü var burada. Şöyle ufak bir fırça geliyor içerisinde. Şimdi cihaza gelelim. Cihaz burada aynen bu şekilde sarılı geliyor. Bıçakların başında bir e, koruma kılıfı geliyor, plastik. Şu kırmızı gördüğünüz. Cihaz bu arkadaşlar. Arkasını da göstereyim. Yani arka tarafı daha iyi, el, el tutuşuna daha uygun. Burası daha parlak bir plastik malzemeden yapılmış. Ve ağzını açalım. Bıçağı bu. Şöyle daha yaklaştırayım. Ee, şimdi bunun ilk başta bir çalıştırayım, sesini duyun. Şurada da kalan şarjı gösteriyor. Yüzde kaç kaldığını. Cihaz çok şık bir cihaz arkadaşlar. Çok da kaliteli bir malzemeden yapılmış. Ee, şuradan da bıçağını çıkartalım. Buradan ittirerek açılıyor bıçağı. Bıçak şu şekilde. Bu da cihazın iç kısmı.
Şöyle bu korona günlerinden, koronavirüsünden kaynaklı, daha doğrusu daha önceden ben istiyordum bunu almayı, böyle bir cihaz almayı. Bayağı bir araştırdım. Burada bir Braun serisi vardı, B T yetmiş kırk'tı galiba. İlk başta onu alacaktım. Fakat daha önceden bir Braun tecrübem vardı. O kötüydü açıkçası. O cihazdan hiç memnun kalmamıştım. Daha sonra biraz araştırdığımda zaten en kaliteli firmalar, yani ilk üçü şöyle sıraladım ben. Bir de Moser var, iki de Panasonic, üçte de Philips gibi düşündüm ben. O şekilde bir sıralama yaptım. Bu ürün de arkadaşlar şöyle, ben tam baktığım sırada bir gün indirime girdi bu. Gitti gidiyordan aldım ben bu cihazı. Uygun da bir fiyata geldi yani. E, ne kadar aldık işte beş yüz, beş yüz liraydı galiba. İndirimle birlikte dört yüz elliye aldım. Bu arada tarihi de söyleyeyim sonradan olması için Nisan iki bin yirmi tarihinde aldım bu cihazı. İyi ki de bunu almışım. Yani Moser zaten bir çok iyi bir firma. Alman yapımı zaten. Çok, e, bu bıçakları çok iyi kesiyor arkadaşlar bu arada saç. Yani saç özelinde zaten direkt hiç e, ne çekme yapıyor. E, yani hiçbir hissetmiyorsunuz bile. İnanılmaz bir cihaz gerçekten. Gözünüz kapalı alabilirsiniz bu cihazı. Saç için daha uygun gibi açıkçası. E, ben sakal için almıştım asıl ama saç için daha profesyonel makine, ama sakal için de gayet iyi bir cihaz. Buradaki e, yani kötü yönleri ne var onları söyleyeyim. Bir, e, cihazın içinden bir stand gelmesini isterdim açıkçası. Cihazın durabileceği, şu şekilde duracağı bir şekilde bir stand gelmesini isterdim. Onun üzerinde şarj olabilirdi belki. E, bir o yok sadece. İlave olarak da e, şu ön kısmı e, çok çiziliyor arkadaşlar. Bu plastik. Daha ben cihazı yeni aldım ama şu anda böyle kılcal çizikler oldu bile. Siz bilmiyorum gözüküyor mu oradan ama burayı da fırçalanmasını istiyorlar zaten. Yani şu şekilde kullandıktan sonra şöyle fırçalıyorsunuz cihazı.
Bir alt versiyonu vardı bunun. on dokuz sıfır bir. Onda bir tek ekran yok şuradaki. Şarj ekranı yok. Bir de şey daha değişik galiba. Ön tarafı daha değişik galiba onun. Ben alırken bir elli liralık bir fark vardı bu ikisinin arasında. O yüzden ekranlı olan aldım. Bu elli lira daha pahalıydı bu. Cihaz çok güzel arkadaşlar. Yani e, direkt gözünüz kapalı alabilirsiniz. İlave söyleyeceğim bir şey var mı diye diyorum. Ha, şarj konusu var. Ee, yani işte bir yere koyamadığınız için böyle yatay bir şekilde koyuyorsunuz cihazı. iki saat civarında şarj oluyor maksimum ama e, direkt kullanabiliyorsunuz. Fabrika verilerinde yüz dakika kullanabildiğinizi gösteriyor. İlave olarak e, çantada bir bunun için bir kılıf olabilirdi belki. E, şundan ötürü diyorum. Bu cihazı buraya koyduğunuz zaman şöyle e, bunu kapatıyorsunuz mecbur tabii. Bunu kapattığınız zaman bu cihaz buradaki aparatların üzerine geliyor. O yüzden burada da çizilmeler oluyor. O yüzden ben ters koyuyorum bunu. Şu arka zemini çizilmez bir malzemeye benziyor. Onu da bu şekilde koyup o şekilde kapatıyorum. Ee, dediğim gibi çok iyi bir cihaz arkadaşlar. Hiç düşünmeden yani Braun'la falan yani bir elli yüz lira daha fazla para verin. E, Moser alın <laughs> diyorum ben size. Yani bu kaliteyi başka bir cihazda bulacağınızı çok zannetmiyorum açıkçası. Yani diğerlerinde de yorumları okuduğumda diğer markaları, onlarda da işte bir yıl iki yıl içerisinde ömrü oluyor. Ondan sonra tekrar bozuluyor gibi birçok yorum okudum, çok araştırdım. Ee, yani Moser'in kablosuz olarak en uygun modellerinden biri buydu zaten. O yüzden bunu aldım. Çok iyi bir cihaz arkadaşlar. Size de tavsiye ederim.